Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak.
Gülek Kalesi maceramız sonlanıyor yavaş yavaş. Artık akşam oldu. Ve görüyorsunuz. Şurası Tekir. Şurası Pozantı yolu. Gülek Boğazı burası arkadaşlar. Evet. Şurada bir ev var. Evet, müthiş manzarası var. Mükemmel bir yere yapmışlar. Dağlar, zirveleri karla dolu. Evet. Fırtınada yıkılan ağaçlar. Evet.
Şimdi Tarsus'a doğru şu şu manzara eşsiz bir manzara. Mükemmel ötesi. Evet. Gülek Kalesi'nde bu manzarayı seyredebilirsiniz. Evet, gezimizin sonuna geldik. Bir daha görüşmek ümidiyle. Evet, son manzaramızı da verelim. Tam tur.